Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok pek muhterem Müslüman kardeşlerim, Yüce Rabbim yine bizleri bir mübarek güne kavuşturdu. Rabbim bu mübarek günün faziletini, rahmetini bilip de hayatında uygulayan kulların zümresine dahil eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Cenab-ı Hak'tan bazı istek ve arzularda bulundu. Değerli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz ümmetine çok düşkünüdü. Ümmetini çok seviyordu. Bütün insanları seviyordu. O çünkü rahmet peygamberiydi. O şefkat peygamberiydi. Rabbim bizleri onun rahmetine, şefkatine nail olan kullarından eylesin. Değerli, değerli Müslümanlar, rivayet edilir ki Resulullah ümmetinin ne olacağını sorduğunda Cebrail aleyhisselam Rabbül İzzet'e varıp Ya Rabbi müjde ver de Habibinin hatırı teselli olsun buyurdu. Cenab-ı Hak Allah Azze ve Celle ey Cebrail git de ki ümmetinden biri ne kadar günah işlese ve ölümünden bir yıl önce pişman olup tevbe eylese günahlarını bağışlarım buyurdu. Bütün ömründe ettiği günahlarını bağışlarım buyurdu. Resulullah bir yıl uzun bir zamandır. İnsan gafildir. Şeytan daima müstevlidir. Yani günah işletmek için durmadan uğraşır buyurdu. Daha çok müjde isterim dedi. Cebrail aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam haberi götürdü. Hak Teala buyurdu ki bir ay önce tövbe edenin bütün günahlarını af ederim buyurdu. Resulullah bir ay da çoktur dedi. Cebrail aleyhisselam gelip bir hafta önce tövbe edenin günahlarını bağışlarım buyurdu. Bir haftada çoktur dedi. Bir gün önce tövbe edenlerin günahlarını af ederim buyurdu. Bir gün de çoktur buyurdu. Yine gelip ölmeden bir saat önce tövbe edenin günahlarını bağışlarım buyurdu. Yine de çoktur dedi. İsterim ya Cebrail dedi. İsterim. Ben Rabbimden daha fazlasını isterim dedi. Bunun üzerine Hak Teala sana selam edip buyurdu ki sene, ay, hafta, gün ve saat ise izzet ve celalim hakkı için bir kişi bütün ömrünü günahta geçirip ömrünün sonunda pişman olup canı boğazına gelse diliyle tevbe edemeyip kalbinden pişman olsa, kalbinden pişman olsa ve gözü nemlense onu anadan doğma gibi bütün günahlarını bağışlarım buyurdu. Pişman olmazsa seni kıyamette onlara, seni kıyamette onlara şefaatçi kılarım buyurdu. Bunu duyunca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbi rahatladı değerli Müslümanlar.
Cebrail aleyhisselam Allahu Teala katında üç muradım vardır dedi Cenab-ı Peygamber. Biri, ümmetimin günahkarlarına beni şefaatçi etmesi. Ümmetimin günahlarına beni şefaatçi etmesi. İkincisi, dünyada ettikleri günahlarından ötürü onlara azap etmemesi. Üçüncüsü, perşembe ve pazartesi günleri ümmetimin amellerinin ümmetimin amellerinin bana arz edilmesi. Zira ben onlardan ayrılmaktan razı değilim buyurdu. Bazıları dediler ki, bazıları dediler ki arz olunmaktan hikmet şudur ki eğer amelleri iyi ise dua ederim. Allahu Teala kabul eder. Eğer kötü ise, amelleri kötü ise şefaat edip amel defterinden silmek de rica ederim. Amel defterinden silinmesi için dua ederim diyor Cenab-ı Peygamber. Ey değerli Müslümanlar, sevgili kardeşlerim, bu kadar elimizde bir fırsat varken Rabbim sevgili Peygamber Efendimizin bu istek ve arzularının sonun, son nefesinde, son dakika saniyelerinde bu istek arzuda bulunan sevgili Peygamber Efendimizin elini güçlendirmek de bize düşmez mi? O ümmetini tanıması için, bu ümmetini tanıması, tanıması için bizlerin ona ümmet olmamız gerekmez mi? Sevgili Müslümanlar, bizler onun aşığı olmalıyız. Ona aşık olmalıyız. Onu hayalimizde, rüyamızda, gözümüzün önünde canlandırmak mecburiyetindeyiz. Sevgili Peygamber Efendimiz'e aşık olup da din dışı bir hayat yaşayabilir miyiz? İslam'ın dışında bir hayat yaşayabilir miyiz değerli Müslümanlar? Bugün sevgili Peygamber Efendimiz evlerimizi ziyarete gelmiş olsa acaba nereden başlarız? Hangi kanaldan başlarız? Nereden başlarız? Hemen acaba bize bir talaş düşer. Öyle bir talaş düşer ki, ey kızım Allah Resulü evimize geliyormuş. Hemen şu üzerindekilerini çıkart, tesettüre göre Allah'ın emrettiği şekilde kapan diye ilk önce belki de kızımızdan başlarız. Yoksa Allah Resulü evimize geliyormuş. Ey hanım şu üzerindekilerini çıkart. Resulullah seni bu şekilde görmesin diyerek onun üzerindekilerini çıkarıp da Allah'ın emrettiği şekilde örtünmesini mi söylerik? Değerli Müslümanlar, bugün ellerimizde bir cep telefonu var. Mahremiyet diye bir şey kalmadı. Instagram, Facebook'ların içinde geziyor. Bugün Allah'ın azabı geliyor. Eğer gelmiyorsa da belki işte sevgili Peygamber Efendimizin bu duasının yüzü hürmetine Müslümanın mahremiyeti diye bir şey kalmadı ki. Her şeyi Instagram ve Facebook'lara yükledik. Evlatlarımız cep telefonun içinde geziyor. Kontrol edemiyor. Ne yaptıklarını da bilmiyor. Sevgili kardeşlerim, din dışı bir hayat yaşıyor.
Bugün çarşımız, pazarımız Kur'an'a uygun mu, uygun değil mi? İşte o zaman Mevlid kandilini idrak etmiş oluruz. Bugün çarşıdaki dükkanlarımızın hal ve hal, hal ve hareketleri. Bugün bir insan bir şey satması için yemin üzerine yemin ediyor. Yemin üzerine yemin ediyor. Çünkü bir karşısındaki Müslümanı nasıl kandırabilirim diye bunun muhasebesini yapıyor. Eğer biz Hazreti Peygamber'e ümmet olmuş olsa olabilsek işte bu yeminleri etmemize hiç gerek yok. Allah'ın emrettiği şekilde bir hayat yaşamış olsak ne gerek var yemine ki? Bugün sevgili Peygamber Efendimizin bizi tanıması için, ahirette bizi tanıyabilmesi için fırsat elimizdeyken beş vakit namazın yerine beş vakit daha katmalıyız. Ona çok salat ve selam getirmekle mükellefik. Dillerimizden Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed'i düş- düşürmemeliyik. Değerli Müslümanlar, bugün televizyon kanalları baştan sona kadar bütün günah püskürüyorlar. Zehir püskürüyorlar. Çoluğumuzu çocuğumuzu zehirliyorlar. Bunlardan evlatlarımızı korumak işte bizlerin boynumuzun borcu. O zaman Mevlid kandilini idrak etmeliyik. Bugün Mevlid kandilinde bütün kötü alışkanlıklarımızı, kötü alışkanlıklarımızı diyorum, sil baştan yepyeni bir sayfa açmakla mükellefik. Yeni bembeyaz bir sayfa. Bütün kötülükleri ayağımızın altına almak da boynumuzun borcu. Değerli Müslüman, işte o zaman Allah'a kul, peygambere ümmet olabilirik. Sevgili kardeşlerim, bugün şu cemiyethaneler, kumarhaneler, içkihaneler, Allah'a isyan olan yerler Hazreti Peygamber'e ümmet olamaz. Olması da mümkün değil. Bir Müslümanın içki satarak üzerinden ticaret yapamaz. Bir kumarhanede kağıt oynatırken Hazreti Muhammed'e ümmet olamaz. İşte bu kötülükleri elimizin tersiyle kenara yetip, silkelenip kendimize yepyeni bir hayat çizmek de boynumuzun borcu. Buradaki kardeşlerimizi kurtarmak nasıl sahabe pervane olduysa, nasıl bir kişiye imanı anlatabilmek için yollara düştüyse, bizdeki buralardaki kardeşlerimizi kurtarmak için elimizden gelenle çalışmak boynumuzun borcu. Değerli Müslümanlar, şunu da anlatmaktan geçemeyeceğim. Çünkü bugün şu anda Mevlid kandilinde göklerden yağmur yağar gibi bombalar yağıyor. Filistin'deki kardeşlerimizin üzerine bombalar yağıyor. Mescid-i Aksa boynu bükük. Bizler oralar için çok dua etmeliyik. Rabbim oraya bomba yağdıranlar kahru perişan eylesin. Bu kardeşlerimizi de dualarımızın içine mutlaka dahil etmeliyik. Değerli Müslümanlar, adam on bir bin kilometreden geldi. Müslümanı Müslümana kırdırtıyor Afganistan'da.
Ve fitne, dünyanın fitnesi, nerede bir Müslümanın gözyaşı akıyor, bu fitnenin her yerde barınağı var. İşte bunların helak olması için de bol dua etmeliyiz değerli Müslümanlar. Bizler birlik ve beraberlik olmalıyız. Nasıl ki sahabe, muhacir, kardeş olduysa o şekilde bizlerin de mutlaka bu bir, bir yumruk olma zaman <coughs> özür dilerim, olmaz zamanı geldi de geçiyor, bir yumruk olmakla mükellefik. Değerli Müslümanlar, yani kurtuluşumuz Kur'an'a ve sünnete bağlanmaktan başka çare yok. Değerli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz bize bir emanet bıraktı. Bu emanet Allah'ın kitabı Kur'an, Peygamberin sünneti. Ama maalesef ki Müslümanlar parça. Çeken çekene, kimisi sağa çekiyor, kimisi sola çekiyor. Önüne gelen kurup vuruyor. Biz o zaman ümmet olamayız değerli Müslümanlar. Biz ümmet olamayız. Çünkü bir arada toplanmak bizim boynumuzun borcu. Kitabımız bir, Kur'an'ımız bir, Peygamberimiz bir, Allah'ımız bir. O zaman bir olma zamanı. O zaman işte bizim bileğimizi kimse bükemez. Sevgili kardeşlerim, fırsat elimizdeyken bunları iyi değerlendirmek de boynumuzun borcu. Lütfen şu Mevlid kandilini iyi idrak edelim. Kendimize çeki düzen verelim. Rabbim bu ayın faziletine, rahmetine, bereketine eren kullarından eylesin. Bir daha ya elimize geçer ya da geçmeye de bilir. Şu anda nefes alıp verirken bunu iyi değerlendirelim. Kardeşlerim, evlerimizde tekrarlıyorum. Tek başımıza namaz kılmayak. Evlatlarımızı yanımıza alak. Peygamber Efendimiz'i gençlerimize mutlaka ve mutlaka öğretek. İşte o zaman Mevlid kandilini idrak etmiş olabiliriz. Bizim evlatlarımız peygamberimizi tanırsa, onun hayatını, hayatlarına uygulayabilirlerse o zaman Mevlid kandilini idrak etmiş sayılırız. Değerli Müslümanlar, Rabbim bizleri sevgili Peygamber Efendimizin Levat Hamd sancağının altında buluşan kullarının zümresine dahil eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.